Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar. Yunus İslam kanalına hoş geldiniz. Geçen gün e, şu kovanı yağmalıyorlardı arkadaşlar. Kovanı götürdük e, bir buçuk kilometre uzakta bir yere koyduk arkadaşlar. Ahmet de korktu benim kovanda yağma olur diye. Burada arkadaşlar Ahmet'in kovan taş koyduk önüne şey olsun diye, e, daralsın diye daralttık. Şimdi kovanı bir kontrol edeceğiz. Yağma buna da oldu mu olmadı mı diye. Ben dün şurupladıydım bunu. Arkadaşlar üç çıtaydı bu arı. Şimdi dört beşe basmış. Hemen açalım. Şunun birazını kabartmış. Şuna bakalım. Evet arkadaşlar. Verdiğim şerbeti buna taşımışlar biraz. Bakalım, yavru yok. Bunda yavru yok arkadaşlar. Ahmet'in arı dört çıtada herhalde yavru basmış. Bunda full yavru var arkadaşlar. Kapalı yavru, açık yavru da var. Yumurta da var arkadaşlar. Kraliçeye bir bakalım. Evet, bu güzel bir kış çıtası arkadaşlar. Şuna bir bakalım. Oh maşallah, bunun balını da yapmış. Kraliçe burada da yok arkadaşlar. Şurada çıkmak üzere olan yavrular var. Yumurta da var arkadaşlar. Yeni yumurtlamış çıkan yerlerine. Kraliçe burada da yok. Çok güzel bir ilerleme kat etti arkadaşlar arı. Bu arıyı ben iki çıta olarak böldüm. Bir çıta yanlarına verdim. Ama muhteşem ilerledi yani şu anda kışlayacak kadar oldu. Arının cinsi karniyol arkadaşlar. Sakinliğinden de anlayabilirsiniz. Kraliçemiz de burada arkadaşlar. Şu bizim kraliçemiz. Ana arı kutularından aktardığım bir kraliçe. Güzel siyah siyahlı yerinde. Son çıtaya bakıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yağma belirtisi yok. Böyle kovanı zaten yağmalayamazlar. Şimdi çok yorumlar geldi. Yağma neden oldu, nasıl yapacağız, işte bu kovanı değiştirin falan filan diye yorumlar geldi arkadaşlar. Yani herkese çok teşekkür ediyorum. Bilgisi olan herkes bize yol göstermeye çalıştı. Biz ne yaptık arkadaşlar? Tabi yorumlar biz işlemi yaptıktan sonra geldiği için o arkadaşların dediklerini yapamadık. Biz bu kovanı aldık, oraya götürdük sadece. Yaptığımız işlem o. Buna biraz şerbet olsa da versek olurdu ama yanımızda şerbet de yok arkadaşlar.
Böyle devam etsin. Şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Biz bu kovanı oraya götürdük. Orada ben dün baktım, kontrol ettim. Kraliçe yaşıyor. Arı mevcudu biraz azalmış. Bu arıya niye yağma yaptıklarına gelince arkadaşlar, bu arının ben e, arısını bölme yapmıştım. Yani e, yedi sekiz çıtaydı. üç çıta kapalı yavru aldım. İşçi arısını aldım. Götürdüm arkadaşlar başka bir yere. Arının kuvvetini böldük. Bölme yapmak için de uygun bir zaman değilmiş arkadaşlar. Ondan dolayı arıyı yağmalattık. Daha önce aslında belirtisi vardı. Ben şey yapmadım. Umursamadım, bir şey olmaz diye. Bu arımız da arkadaşlar bizim iki çıtalık bölmelerimizden Ahmet'in arısıyla aynı. Yalnız bunun kraliçesi genç arkadaşlar. Buna yumurta atmamış. Burayı da kabartmışlar. Güzel. Hoş. Evet. Şurada güzel bir bal çalışması yapmışlar arkadaşlar. Onu göstereyim diye kaldırayım dedim. Bölmeleri arkadaşlar ben çok kontrol etmiyorum. Bal olur olmaz. Ondan sonracıma anası yani ölme, şerbet yememe, mum örmeme belirtisi göstermeden ben kovanı karıştırmıyorum arkadaşlar. Şuraya güzel yavru atmış ortaya. Yavru sahaları daralıyor artık arkadaşlar. Komple ee, bir bütün çerçeve arı şeklinde çerçeve kalmadı yani. Üst tarafları kemer balını yaptı. Bakın şöyle kemer balını yaptı. Arı kışa hazırlanıyor artık. Bunlar e, önümüzdeki yılın bal kolonileri olacaklar. Önümüzdeki yıllar tabi bölmede yapacağız da. Şu son çıtayı da çekeceğim arkadaşlar. Size muhtemelen buna bal yapmıştır. Onu göstereyim. Evet. Şöyle burayı arkadaşlar full bal doldurmuş, sırlamamış. Sırlayacaktır. Bu tarafı güzelce sırlamış arkadaşlar. Yavru da var hala. Bu tarafta da var arkadaşlar azıcık bir yerde. Ama burayı bitirecek. Bu arının şeyi arkadaşlar. Kenar çıtası, buna balı yığacak. Ondan sonra kışın onu kullanacak arkadaşlar. Buna da dediğim gibi şerbet olsa da versek olurdu. Şimdi gene çok yorumlarda şey oldu arkadaşlar. Ee, arıya sakın işte şerbetliye şerbet vermeyin. Ondan sonra yağma yapar, şöyle olur falan. Arkadaşlar ben bu arıcılığı senelerdir yaparım. Senelerdir Kayık şerbetliye veririm. Bu dönemde işte poşetle verin deniliyor. Ya iki tane arım olsa dediğiniz gibi ilgilenirim arkadaşlar. otuz kırk tane arı var. Nasıl yapacağız? Hepsine poşetle versen, dün bir tanesine poşetle vereyim dedim. Poşet yırtıldı. Akmaya başladı. Öteki poşete kattım. Belki de yemedi şimdi onda. Yani onu bilmiyorum. Bir tane koloni var şurada. üç çıtalık. Ye dediklerini yapayım dedim. Olmadı arkadaşlar. Olmuyor. Zor oluyor. Ondan dolayı yapamadık. Şurada bir koloni daha var arkadaşlar. Kraliçesi ölmüş. Yani şimdi ben söylenenlere saygı duyuyorum. Bunların hepsi belki bilimsel çalışma. Fakat e, benim için bir kıymeti, tecrübemden ötürü şu an bir kıymeti yok. Ben gene kayık şerbetliklere şurup veriyorum. Yağmalanan arı her kolonide olur. İsterse hiç şerbet vermesin. İsterse versin, isterse kek versin. Bütün kolonilerde yağmalama olur. Yani bütün arıcıların arılarından bir iki tanesi yağmalanır. Şurada geçen sene benim on çıtalık arı yağmalandı. Kışın bir de. Ben şey de yapmadım. Şerbet falan da vermedim. Yağmalanmış. Nasıl oldu bilmiyorum. Evet, bu arının arkadaşlar kraliçesi ölmüştü. Yeni kraliçe yaptırdık. Epeydir kontrol etmedik. Evet, güzel bir kraliçesi var demek ki buna full yavru atmış. Bu tarafta öyle. Güzel yavru var. Bugün bizim yardımcımız gene Ahmet. Sağ olsun bize kameramanlık yapıyor. Bu şöyleydi değil mi Ahmet? Nasıldı? Şöyleydi. Evet. Diğer çıtalarda full kapalı arkadaşlar. Bu biraz agresif herhalde Gökçeada. Arısı Gökçeada olabilir arkadaşlar. Evet, vallahi sarılıyor adama. Evet, kraliçe burada arkadaşlar. Yani Belfast mı? Teyzeoğlu'nun arılarından da olabilir. Ya da kendisi çıkardı bu değil mi? Ahmet.
Aynen bu oydu abi herhalde.
Bu kendisi çıkardı. Biraz agresif ama sokma eğilimi değil de daha ziyade geziniyor şöyle. Kapatıyoruz arkadaşlar çok rahatsız etmeden. Ee, kusura bakma kardeş, rahatsız oldum ama diyoruz. Hemen örtüyoruz üstünü. Ersin çayı demle.
Yarım saate gelir misiniz?
Geliriz.
Nerede az kalmış da.
Az mı kalmış?
Az demleriz ben size.
Az demle ya. Birer bardak içelim, sohbet ederiz.
Ya, yarım saate ben var varmaz demlerim onu.
Erkan abinin çayı gibi olsun abi, sıkıntı yok ya.
Tamam, hemen geliyoruz biz ya.
Evet sevgili dostlar, bu bizim Ersin'den, Ersin'in kraliçelerinden bir tanesi. Bizim arkadaşın arısı. Yani saldırgan diye ben bu arıya derim Ahmet. Bu arı nasıl saldırıyor biliyor musun adama?
Kapat abi. Hiç gerek yok.
Ahmet hiç saldırmasın arkadaşlar. Geçen gün onun o nazik totosundan <laughs> sokmuşlar.
<laughs>
<laughs> Değil mi Ahmet?
Çok yanlış yerlerde şey geziniyorlar ya arılar.
Evet. Evet arkadaşlar, e, durum böyle. Şu şu arımız da biraz saldırgan. İki tane burada saldırgan var. Bir de arkadaşlar şu üç kata çıkan kolonimiz saldırgan biraz. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Saldırgan diye hemen arıyı imha etmiyoruz. Saldırgan arının çok güzel balı oluyor. Bakın bak, bu arı iki çıtalık bölmelerden full yapmış. Görüyor musun Ahmet? dokuz çıtayı full yapmış. dokuz çıtayı full yapan arının da kraliçesi öldürülmez. Şu arıyla aynı bak. Bu arıyla aynı. Bu arı daha altı yedi çıta daha. Şuradan bir çıta çekeceğim Ahmet. Az şöyle çeksen kanka. Bir çıta çekelim de bakalım ne, ne durumu ne değildir. Bak gördün mü? Arkadaşlar yangın tehlikesi olduğundan dolayı biz şu anda körük yakmıyoruz. Bakın doldurmuş Ahmet, görüyor musun?
Hı hı.
Bu an besleme falan da yapmıyorum epeydir. Bak nasıl agresifleşti. Usulca. Arkadaşlar körükle baksan belki de sakin olur arı ama şu an yangından dolayı ben çok körük yakmayı da hem tavsiye etmiyorum hem de yapmıyorum arkadaşlar. Hoppala. Gel Ahmet, bir şey göstereceğim. Şuradan arkadan dolaş. Arkadaşlar Ahmet e, hem ailesine götürsün diye hem de polen olsun diye polen çekmecelerini açmıştım. İki gündür gelen poleni <laughs> görüyor musunuz?
Hı hı.
Polen gelmiyor Ahmet artık ya. Polen olayı bitti arkadaşlar. Polen olayının bitmesi bal olayının da bittiği anlamına gelir. Yalnızca salgı balları arkadaşlar bu dönemde artık olur. Gel Ahmet, şurada bir de iki tane polen daha vardı. Daha doğrusu benim burada bir, ha buradaymış ya. Epey aradım. Geçen bal süpürgesini aradım da bulamadım Ahmet ya. Evet Ahmet. Şu kovanda herhalde şerbeti verdiğim üç taraflı kovan dedim ya. O yemiştir inşallah.
Kaç dakika oldu Ahmet?
on iki.
Bayağı hızlı baktık o zaman ya.
Hepsine bakmadık abi zaten ya.
Yo zaten bakılacak bir durumu yok da. E, kovanlara genel olarak bir kontrol yapıyoruz. Burada iki tane ana arı kutusu var arkadaşlar. Bir de orada üç tane. Bunları şu üç katlılardan, iki katlılardan şeyden sonra bölme alacağız. Nasip olursa. E, baldan sonra bölme alacağız arkadaşlar. E, ben aşağı yukarı e, dört, sekiz, on, on iki, on üç. Burada yirmi iki kovan var arkadaşlar. on iki de orada var. otuz dört kovan. altı tane de kraliçe var elimde arkadaşlar. Ee, otuz dört altıyla böldük mü bu sene inşallah kırk kovan yapacağız. Seneye nasip olursa e, yüz elli yüz yirmi o arada bir düşüncem var yani. Tam artık Allah ne verdiyse o olacak. Şuradan gel ana arı kutularını da gösterelim Ahmet. Sonra Ersin bizi çay içmeye davet etti. Gölgede çay içeceğiz arkadaşlar. Şuradan göstereyim size. Bu ana arı kutusunun da gelişmesi çok güzel arkadaşlar. Bu teyzeoğlunun arılarından bir arı ama agresifleşti yani. Bu arı niye böyle oldu ben anlamadım. Ahmet görüyorsun değil mi? Saldırıyor adama la. Gayet sakin idi bu. Dün de açtım aynı böyle yaptı. Ben aslında biraz da onu merak ettim. Saldıracak mı diye. Bu da onunla aynı. Bu biraz az daha saldırganlığı az. Bak. Bakalım şunda. Nektar taşımış. Anam soktu vallahi. Bunda iki tane birden. Durun la. Sokmayın lan, acıdı la. Arkadaşlar bildiğin saldırıyorlar ya. Şöyle baksana ama sokuyor buradan cebimden. Zannediyor ki oradan soktum da acıtıyor yani. Kapatacağım arkadaşlar. Şu anda zaten hava da böyle sıcak. Gidelim çay çorba içelim. Evet arkadaşlar, arıcılığın e, hasat mevsimine çok yaklaştık. Hatta bazı yerlerde arkadaşlar hasatlarını yapıyorlar. Belki biz de yapsak yapabilirdik. Bir He?
Mersin tarafında başlamış abi. Hasat. Mersin'de.
Tabii orada biraz daha havalar sıcak olduğu için nektar akımı erken bitiyor. Diyeceğim arkadaşlar, hasat zamanı başladı. Allah bütün arıcı dostlarımıza bereketli kazançlar, bol kazançlar nasip etsin istiyoruz. Biz de inşallah önümüzdeki hafta başlayacağız hasada. Ee, bizim çok yok. Allah ol, olduğu kadarına bereket versin. Ee, inşallah biz de güzel bir para kazanırız arkadaşlar. Biz şeyde gönderme de yapacağız. İnternetten de satışımız olacak. Şimdilik tam bilemiyorum nasıl yapacağız ama Ahmet nasıl yapacağız o işleri?
Ahmet bizim şeyimiz, e, şey distribütörümüz.
Sosyal medya. <laughs>
Sosyal medya distribütörü. Neydi? Distribütör. Ha. Distribütörü arkadaşlar. O ne derse o oluyor o konuda. Ee, şimdilik e, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki hafta çok güzel videolar gelecek. Ee, hepinizi bizi izlemeye davet ediyoruz. Bir beğeni, bir abonelik çok görmeyin arkadaşlar. Hoşça, hoşça kalın.